Evet, başlıktan yanlış duymadınız fakat videoda yalancı durumuna düşmemek için öncelikle bir açıklama yapmak istiyorum. Bu videoda anlatacağım 5 yöntem sizi ulusta bir daire sahibi yapmayabilir ya da bir Rolls Royce ya da bir yat alamayacaksınız. Fakat bu 5 yöntemde çok yüksek kazanç getirisi sağlıyor arkadaşlar. Fazla konuşmadan videoya geçmek istiyorum. Öncelikle söylemek istediğim şey, bu anlatacağım 5 yöntem çevrem veya ben para kazandık bu işlerden arkadaşlar. Anlatacağım bazı yöntemler size uymayabilir fakat videoyu tamam sonuna kadar izlerseniz ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksınız. Söylemek istediğim bir şey daha var. Bu video yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi hiç değildir. Bunu söyledikten sonra başlayabilirim. Size bu kavramla tanıştırmama izin verin arkadaşlar. Insider Trading nedir? Insider Trading genel olarak bir şirketin üst yönetim kurulunda bir tanıdığınızın olması ya da bir akrabanızın olmasıdır. Ya da üst yönetim kurulundan ziyade yine şirketin içinden bir insanın size bilgi vermesidir arkadaşlar. Örneğin bu şirketin bir satın alması olabilir ya da yabancıya satılması olabilir. Ya kamuyu aydınlatma platformuna da yayınlanan bilgilerin haricinde şirketin içinde daha dışarı söylenmemiş bir bilgi sizin daha önceden duyarak para kazanmanızdır arkadaşlar. Insider Trading kabaca böyle anlaşılabilir. Size bir tane bu başımdan geçen bir örnek vermek istiyorum. Yakın zamanda halka arz olmuş bir tane şirket var. Yaklaşık 1-2 senedir borsaya kote olmuş bir şirket. Bu şirketin sahibinin yeğeni benim çok yakın arkadaşım fakat ben bunu çok sonraları öğrendim. Yani amcasının o şirketin sahibi olduğunu. İsmini vermeyeceğim. Kusura bakmayın, ismini yasal gerekçelerden dolayı veremeyeceğim. Fakat bu gerçekten yaşanmış bir olay. Arkadaşım benim borsayla o kadar ilgili olmadığımı zannediyordu. Oraya da fotoğrafını bırakın. 30 lira aşağısında bu hisse senedini almamı söyledi. 30 lira aşağısında bu hisse senedinin bedava olduğunu ve uçacağını kaçacağını söyledi. Ve nitekim dediği gibi de oldu. 450 liralara, 432 liralara, ya 400 civarlarına gitti bu hisse senedi arkadaşlar. Fakat tahmin ettiğiniz gibi Mahir kardeşiniz bu hisse senedini almadı arkadaşlar. Ve bu hisse senedinden maalesef ki kar sağlayamadık. Bu mesela bir insider, eğer ki bu hisse senedini alsaydım ve yani kar etseydim bu insider trading örneği olacaktı. Aynı şekilde bakan tanıdığınız vardır ya da milletvekili tanıdığınız vardır. Bir yasanın çıkacağından önceden haberdar olursunuz. Mesela polyester üretiminde iç pazara daha çok böyle özen gösterileceği, iç pazarın daha çok kar edilmesini sağlayacağı bir takım yasalar çıkartılacağını önceden duyabilirsiniz arkadaşlar. Sasa Polyester'de böyle olmuştu. Yaklaşık kuruşlardan 60 liralara 70 liralara kadar bu hisse senedi gitti. Yani bunun sebebi dışarıdan gelen polyestere ek vergi koyulmasıydı arkadaşlar. Ya bu yüzden Sasa Polyester çok kar etmişti. Bundan önceden haberdar olsaydınız tabii ki de bunu çok güzel şekilde paraya çevirebilirdiniz. Veyahut tanıdığınız mafya olacak ve genel olarak bir hisse senedi tahta çeviren bir pala konumunda olan bir insan olacak arkadaşlar. Tanıdığım bir insan bu yöntemle para kazanmıştı. Genel olarak kötü çevrede büyüyen bir abiydi. Genel olarak da böyle para kazanıyor. Bu tarz bazı tahtalardan haber geliyor. Gene bazı hisse senetlerini benimle paylaşmış. Fakat bu tarz hisse senetlerine girmeyi pek fazla etik bulmuyorum. Açıkçası bu anlattığım yöntemlerin hiçbirisi etik yöntemler değil ama ne yapacaksınız? Tahtacı tanıdığı olan abi de kısa vade olarak gir çık yapıp hisse senetlerine güzel de kar sağlayan bir abimizi. Fakat burada söylemek istediğim, burada kritik bir nokta var arkadaşlar.
Aranızda bazı insanlar bu tarz hisse senetlerine böyle 300 bin lira, 500 bin lira, 1 milyon girip de böyle paralarını böyle 100'e 200'e katlayacağını zannediyor. Videonun başında da dediğim gibi bu video size ulustan bir daire almayı belki vaat etmeyecek fakat yani karlarınızı maksimize edebileceğinizi burada söylüyorum size açıkçası. Bu tarz hisse senetlerine bu söylediğim abi de 30 bin lira, 40 bin lira en fazla giriyor arkadaşlar yani. Bu tarz hisse senetlerine böyle çok fazla yüksek miktarda paraya giremezsiniz yani. Adamı kötü yaparlar arkadaşlar. Söylemek istediğim 30 bin liranızı koydunuz, o 3 milyon lira oluyor. Yani anlatmak istediğim buydu. Size böyle 30-40 milyon lirayı vaat etmiyorum. Fakat güzel kar sağlayabileceğiniz bir yöntemdir arkadaşlar. Şimdi esas buradaki konuya gelmek istiyorum. Eğer ki böyle bir tanıdığınız yoksa ve ben bu tarz şeylerden kar sağlayamayacağız, insider trading yapamam diyorsanız arkadaşlar, videonun sonunda anlatacağım 5. yöntem bu konuyla alakalı. Videonun sonuna kadar izleyin. Sırada da ikinci yöntemimiz var arkadaşlar. İkinci yöntemimiz de genel olarak lot sayısı az olan hisse senetlerine öncelik veriyoruz burada. Bu birinci yöntemden çok daha etik olan bir yöntem arkadaşlar. Lot sayısı azdan kastım nedir? Yani piyasaya verilen lot az olduğu için arz talep dengesi vardır. Talep sürekli aynı iken arz burada çok aşağılarda kaldığı için talep de yukarıdaysa arkadaşlar doğal olarak hisse senedinin fiyatı çok yükseğe gidiyor. Çoğunuz İş Bankası'nın C grubu hisse senetlerini biliyorsunuzdur. A ve B grubunun hisse senetlerinin bu kadar yüksek değerlenmesinin sebebi tekrardan buydu. Yaklaşık hatırlamıyorsam İş BTR 700 liralardan 55 bin liralara mı 45 bin liralara mı ne gitmişti? Gene fotoğrafını buraya bırakırım. İş ATR de aynı şekilde ve bunların lot sayısı çok az arkadaşlar. Piyasadaki lot sayısı epeyce az bunların. Hatta İş ATR'nin 700 tane mi öyle bir şey olması gerekiyor. Bu hisse senetlerinin lot sayısı az olduğu için dediğim gibi arz burada çok fazla aşağıdan kaldığından dolayı bu şirketlerin yüksek değerlemesinin sebebi bu. Fakat burada da tekrardan kilit bir nokta söyleyeceğim. Bu tarz hisse senetlerini bulduğunuzda arkadaşlar bir hemen gitmeyebilir. Yani birkaç sene belki sizi sıkıntıya sokabilir. Zaten bu İş ATR ve İş BTR'deki grafikleri gördüğünüzde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kolay kolay gitmeyebilir. Belli bir toplama süreçleri olabilir ama belli bir yerden sonra bu hisse senetleri yüksek ihtimal gider arkadaşlar. Yasal gerekçelerden dolayı kesin diyemiyorum arkadaşlar. Fakat ne demek istediğimi gayet iyi anlıyorsunuz burada. Belki tekrardan benim başıma gelen bir olaydan bahsedeyim. Bir giyim firması aynı şekilde böyle bulmuştum arkadaşlar. Alacaktım fakat bunu da kaybettik. 2 gitmişti ve bu hisse senedini de kaçırmıştım. Bu tarz durumlarda ben kendimi avutmak için söylediğim bir söz vardır. Hiç uçak kaçırmayan adam havaalanlarında çok bekliyordur diye. Neyse, konuyu fazla dağıtmıyorum burada. Bu hisse senetlerini nasıl bulacağınızı size ufak olarak açıklayacağım. Fotoğrafları koymuşumdur büyük ihtimalle lot sayılarını. O bulduğum site lot sayılarını bahsettiğim fotoğrafları şuralarda falan koymuşumdur arkadaşlar. Bunları belli sitelerden görebiliyorsunuz piyasadaki lot sayılarını. O sitelerin linklerini ben açıklama kısmında bırakacağım arkadaşlar. Tek tek bunlara bakmak mecburiyetindesiniz arkadaşlar böyle hisse senetlerini bulmak istiyorsanız. Fakat Insider Trading'de olduğu gibi bunlarda da böyle yüksek montanlarda bu hisse senetlerine girmemiz çok daha düzgün olur arkadaşlar. Yoksa ya tahtayı aşağı vermezse harbi hiç değilse götürmezler arkadaşlar sizi oradan atmadan. Yani buralarda yüksek lotlarda işlem yapmamak gerekiyor açıkçası. İkinci yöntemimizi bitirdiğimize göre üçüncü yöntemimize geçiyoruz burada arkadaşlar. Üçüncü yöntemimiz de gerçekten bileğin hakkıyla kazanan, gerçekten iyi teknik yapan insanlar.
Bu gerçekten iyi teknik yapan insanlar nedir? BIST 30 ve BIST 100'deki hisse senetlerinin tamamının grafiklerine hakim olan ve aynı şekilde sadece TL bazlı grafiklerine değil, dolar bazlı grafiklerinin logaritmik grafiklerine, yani logaritmik versiyonlarına kadar iyi bilen insanlar gerçekten bu işlerden para kazanabiliyor. Çünkü bazı zamanlarda insanlar bazı hisse senetlerinin neden gittiğine anlam veremiyorlar. Bu hisse senedi niye gitti? İşte bir haber mi var? Güzel bir haber mi verdiler falan İşte diye yorum yapanlar oluyor arkadaşlar. Bunların sebebi belli bir yere bazen gelmiş olabiliyor. Logaritmik anlamda mesela Türk Hava Yolları'nda çok güzel bir yerde rally'e kalkmadan önce logaritmik haftalık grafikte, haftalık ya da aylık olması lazım, güzel bir noktaya değdikten sonra rally'e çıkmıştı Türk Hava Yolları. Yani Aselsan'da keza böyle bir grafik söz konusuydu. Birkaç tane hissede daha böyle var. Bu hisse neden gittiğini sorusunun cevabını bilen insanlar gerçekten güzel para kazanıyor arkadaşlar. Üçüncü yöntem biraz daha ustalık isteyen bir şey olduğu için çok fazla detayına girmiyorum. Fakat ilerleyen zamanlarda teknik analiz eğitim videoları bu kanalda olacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu yöntemi de geçtiğimize göre dördüncü yöntemimiz olan iyi değerlemeye geliyorum. İyi değerlemeye giriyorum. Eğer ki finans alanında okumuş tanıdıklarınız varsa, herhangi bir şekilde şirket değerlemeyi indirgenmiş nakit akışını iyi yapan tanıdıklarınız varsa mutlaka bunları kullanmasını iyi bilin arkadaşlar. Gerçekten bazı hisse senetlerinin değerlemesi kötü yapılıyor ve ondan baktığınızda değerlemesinin yanlış, değerlemesi kötü yapılıyor ya da kamuoyuna bunlar çok fazla duyurulmuyor ve belli bir yerden sonra hisse senedi gidince treni kaçırmış oluyorsunuz maalesef. Yanlış hatırlamıyorsam bu konunun örneği de İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ydı. Yani bir şirketi gerçekten iyi bilmeniz gerekiyor buradan para kazanabilmeniz için. Böyle iş gayrimenkul yatırım ortaklığına da gelecek olursam burada arkadaşlar, değerlemede bir tarlayı az mı değerlemişler, bir yerden bir tarlası mı ne çıkmıştı diye bir haber vardı. Ardından gerçekten değerli bir tarla olduğu ortaya çıkınca gerçekten bu hisse senedi tavan tavan gitmiş. Bu tarz şirketi gerçekten iyi bilmeniz gerekiyor. Yani insider trading yapmadan da bazı şeyleri gerçekten güzel güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Örneğin Warren Buffett da zaten iyi değerlemeden, yani gerçekten iyi bir temel anlamda iyi şirketleri iyi değerleyen bir adam olduğu için şu an dünyanın en zenginleri listesinde hala üst sıralara oynayan bir insan arkadaşlar. Gerçekten bu temel anlamda hisse senedini iyi değerleyebiliyorsunuz ki bu piyasada gerçekten iyi para kazananların da çoğunun temel analize bağlı kalarak hisse senedi alım satım yapan insanlar olduğunu çoğumuz zaten biliyoruz arkadaşlar. Bu yöntemimizde buraya kadar da fazla teferruata girmiyorum bu konuda biraz da uzmanlık istediğinden dolayı. Gelelim videonun başında da söylemiş olduğum 5. yöntemimiz olan yöntem arkadaşlar. 5. yöntem haber robotları arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, haber robotları daha çok ya algoritmik trade diye de bilebilirsiniz arkadaşlar bunu. Haber robotları nasıl kullanılır? Bu biraz daha gerçekten profesyonellik isteyen bir şey gibi dursa da aslında çok basit bir olay arkadaşlar. Fakat baktığımda genel olarak YouTube'da çok fazla video kaynakları göremiyorum. Yani Kıvanç Özbilginç'in dışında bu konular hakkında video çeken çok fazla insan yok arkadaşlar. Yani Türkiye'de geliştirmek istediğim şey de bu açıkçası. Mezun olduktan sonra da bu tarz işlere girişeceğim. Yani bu alanda kariyer yapmak istiyorum ve eğer ki kanal büyürse bu konu hakkında kesinlikle videolar çekeceğim.
Basit olarak anlatmam gerekirse başında demiştim ya bu insider trading'den ziyade. Bazen arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna bir haber düşüyor ve ondan sonra hisse senedi tavan tavan gidiyor ya arkadaşlar. Bunu aynı şekilde basit olarak anlatacağım size. Robotu öğretiyorlar, diyorlar ki güzel haber geldiğinde o hisse senedi için alım yap deniyor. Aynı şekilde bu kodlar vasıtasıyla bu robotlara öğretiliyor arkadaşlar ve aynı şekilde kamu aydınlatma platformu anlık veri geliyor mesela. En yakın zamanda başıma gelen bir olaydan bahsedeceğim. Ben bunu algoritmik robot kullanmamıştım fakat başıma geldiği için söylemek istiyorum. 170 liralarda yaklaşık Ford Otosan 1,5 sene önce 170 liralarda dolaşırken ben satın almıştım ve bir anda tavan tavan gitmeye başladı hisse senedi. Bunun nasıl olduğunu araştırdıktan sonra meğersem kamu aydınlatma platformuna bir haber düşmüş ve ya Ali Koç 10 milyar dolar yatırım yapacağını söylemiş işte Ford Otosan arkadaşlar ve 170 liralardan yaklaşık 140 liralara gitmişti hisse senedi. Aynı şekilde robotlara öğrettikten sonra arkadaşlar kamu aydınlatma platformundan veriyi çektiği gibi mesela güzel bir haber geliyor, direkt alım sinyali veriyor arkadaşlar. Borsa hesabınıza da aynı şekilde bu robot bağlı olacak. Alımını yapıyor ve belli bir yükseklikten sonra otomatikman satıyor robotu. Tabii ki de bu kendi robota yazdığınız kodlara da bağlı bir şey. Fakat bu yöntemi kesinlikle haber kaynaklı trade'leri kesinlikle manuel yapmanızı önermiyorum arkadaşlar. Çünkü bunun trade'ini yapan, atıyorum kafadan güzel bir haber geldiğinde hisse senedinin yukarı gitmesini sağlayan şey de aslında arka planda bu fon yöneticilerin ya da tahtayı tutan birisi varsa bunun robot kullanmasından kaynaklı bu kadar hızlı yukarı çıkıyor. Yani silahlı bir adama bıçakla saldıramazsınız arkadaşlar. Burada silahlı adam tabii ki de tahtacı oluyor. Ya siz de silah çekmeniz gerekiyor. Ya bu yüzden kesinlikle böyle bir işe kalkışacaksınız. Gerçekten kodlamaya da ihtiyacınız yok böyle bir şeyde arkadaşlar. Belli Matrix'in kendi içerisindeki kodlar da gayet güzel çalışıyor bu tarz şeyler için. Fakat ilerleyen zamanlarda bu konu hakkında da kesinlikle video çekeceğim arkadaşlar. Bu videom da buraya kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.